Çırak. Patron nerede kaldı ya?
İşte bilmiyorum ki. Şu malikane galiba çok iyiymiş. Aa, aa,
Atlayın.
Atlayın.
oo.
Atlayın
Atlayın çocuklar.
Oo patron geldi patron.
çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi bu köyün muhtarı biliyorsunuz çok şerefsiz kara para aklıyor.
Diyoruz patron.
Biliyoruz usta.
İşte bundan dolayı size büyük bir görevim var. Önümüzde gördüğünüz bu büyük ev var ya, muhtarın bu evi soyup muhtarın hazinesini çalıp bana getirmenizi istiyorum.
Buranın iş bizde, sen rahat ol ya.
Patron orayı sen rahat ol ya. Çünkü patron.
Hazır usta.
Güvenlikler bak, onları yakalamamamız lazım. Gel merdivenden çıkacağız.
Evet usta. Usta usta usta. Usta.
Ne oldu? Gel gel.
Sakin.
Muhtar burada uyuyor. Muhtar burada uyuyor.
Usta çık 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 yukarı çık çık çık.
Bir sesler var sanki ya. Ne oluyor? Allah Allah.
Cam, camı kıracağım.
Ey, usta burası sende.
Ah.
Ben evi kontrol etmeye gidiyorum usta.
Tamam tamam. Çırak neredesin? Hadi gideceğiz.
Silahını.
Muhtar.
İndir o silahını.
Muhtar çırağı bırak. Senin için kötü olur muhtar.
Arkadaşını öldür bak.
Muhtar senin için kötü olur bak.
Silahını at.
Usta usta kurtar.
Çırak gel çırak gel.
<gasps> Usta, usta kaç.
Kaç.